Gençler, nasılsınız bakalım? Evet, bugünkü konumuz da hem çok kısa hem de çok basit. Bakalım konumuzda nedir konumuz? Görüyorsunuz, sizler için yazdım. Hız sınırları. Hız sınırlarının, yani bir aracın bir karayolunda giderken maksimum kullanabileceği, yapabileceği hızın bir tabii ki sınırı var, değil mi? Çünkü yüksek hızla seyretmek bütün kazaları davetiye çıkartıyor. Bu yüzden bunun için bir sınırlama koymuşlar. Bilimsel çalışmalar yapmışlar bununla ilgili. İşte aracın mukavemeti, işte yol tutuşu, işte ağırlığı, ondan sonra çıkabilecek karayolunda önüne çıkabilecek canlılar, cansızlar, bütün hepsini hesap etmişler arkadaşlar ve çok bilimsel bir formül bu. Yani öylesine sayılar değil bunlar ve bunlara uymamız çok çok önemli. Canımız için, başkasının canı için ve mallarımız için değil mi? Bunların tabii ki ekonomik giderleri de var. Hepsi çok çok önemli. Hız sınırları neymiş? Şimdi ben size iki tanesini yazdım ama bir sürü tabii ki bütün araçların hız sınırları var. Neden iki tanesini yazdım hocam? Neden bu kadar az? Çünkü sizin hani araç olarak kullanabileceklerinizin sınırını yazmaya çalıştım. Tabii ki otomobil hepiniz kullanacaksınız. Hele kızlarım değil mi? Otomobil kullanacaklar ve motosiklet de kullanacağız ve bu motosiklet kullanımı da kullanmayabiliriz ama eğer kullanıyor isek bu sınırlara çok önem göstermemiz lazım. Çünkü motosiklet de çok korunaksız bir araç olduğu için hız sınırlarına çok dikkat etmemiz gereken bir şey. Otomobilin hız sınırı nedir? Otomobil bir yerleşim yerinin içerisinde 50 kilometre saat hızla seyredebilir. Bunların hepsi kilometre cinsinden arkadaşlar. Yani bir saatte 50 kilometre maksimum yol alacak ki otomobil hız sınırlarına uymuş olsun yerleşim yerinde ise. Motosikletinde yine 50 kilometre, bir saatte 50 kilometre yol kat edebilmesi lazım. Yani hızının 50 kilometre bölü saat olması lazım. Şehirler arası çift yönlü karayollarında, yani bir şehirden başka bir şehire giderken çift yönlü hem gidiş hem dönüş yönü varsa bu karayollarında otomobiller 90 ile seyredebilirler. Motosikletler 80 ile. Neden biraz daha düşük? Çünkü tekrar, tekrar ediyorum, motosiklet korunaksız bir şey. Motosikletin üzerinden onu kullanan sürücü savrulabilir, düşebilir, başka bir aracın altına girebilir. Bu çok daha kolay. O yüzden 80 ile. Bölünmüş bir yol varsa, bölünmüş, başka bir şeye ayrılmış, başka bir yöne ayrılmış bir yol varsa bu yolda biraz daha hızlı gidebiliriz, 110.
Otomobil kullanıyorsak ama motosiklet kullanıyorsak 90. Eğer erişime kontrollü bir karayolundaysak, yani işte araçların işte gidiş geliş yönlerinin arasında kontrol kısımları varsa, birbirlerine yönleri karışmayacak gibi gayet iyi düzenlenmişse o zaman otomobil için 120, bir saatte 120 kilometre yol alabilir bir otomobil. Ama motosikletimiz 100 kilometre alabilir. Yani sayın motor kullanıcılarım, lütfen hangi yolda olursanız olun, bakın maksimum bunun zaten 100. 100. 100'ün üstünde zaten hiçbir yolda hız yapamazlar. Buna çok dikkat etmek lazım. Bölünmüş bir yol ise 90'a düşüreceğiz hızımızı. Eğer şehirler arası çift yönlü bir karayolu varsa o zaman 80'e düşüreceğiz. Eğer yerleşim yerindeyse o zaman 50'ye düşüreceğiz. Buna dikkat etmekte fayda var. Otomobil kullananlar için ise bu biraz daha fazla ama çok da fazla değil. Erişim kontrolünde 120, bölünmüş yollarda 110, çift yönlü karayollarında 90. Eğer bir yerleşim yerinin içindeysek o zaman da ne olacak? 50 ile gitmek zorundayız. Şimdi başka hız sınırları da var tabii. Bir minibüs için mesela bu yerleşim yerinde 50, işte şehirler arası yolda 80, bölünmüş yolda 90, bir karayolunda 100. Bir kamyonet için ya da bir kamyon için de değerleri var. Kamyonların tabii ki biraz daha düşük. Şehirler arasında onlar da 50 ile gidebiliyor ama şehirler arası yolda aynı motosikletler gibi 80 ile gitmeleri gerekiyor. Eğer bölünmüş bir yolu varsa sadece 5 kilometre daha hızlanabilirler. 85 ile, erişime kontrol karayollarında ise 90 ile gidebilirler. Hocam bu L3 ne diyeceksiniz? O L3'te arkadaşlar işte bu azami hızı işte ve silindir kapasitesi ya da işte sepetli sepetsiz olduğunu belirten, mesela bu yazdığım sepetsiz, yani arkasında sepeti yok. Bir şey taşımak için değil, normal böyle kullanan insanlar için. Dolayısıyla bunu belirten bir kod, haberiniz olsun. Hız sınırlarını öğrendik. En fazla dikkat etmeniz gereken bunlar ama bütün araçlar için hız sınırları tabii ki var. Tabii ki bunlara dikkat etmemiz lazım can güvenliğimiz için. Karşınızda trafik işaret ve görevlilerine uyma mecburiyetindeyiz. Fakat bunların hangisine önce uymamız gerekiyor? Onun sıralaması. Trafik işaret ve görevlilerine uyma mecburiyeti ve bu mecburiyetin öncelik sıralaması arkadaşlar. Bu öncelik sıralaması. Trafik işareti var, trafik görevlisi var, trafik levhası var, yol çizgileri var. Bunların hangisine önce bakalım biz? Bir yolun tabii ki gittiğimiz yolun üzerinde çizgiler olacak. Tabii ki gittiğimiz yolun üzerinde levhalar olacak. Tabii ki ne bileyim ben az ileride ışıklı bir lambalar olacak değil mi? Lambalar deriz ya. Tabii ki trafik görevlisi de var. Trafik görevlisi karşımıza çıktıysa bütün bunların dediklerini yapmayacağız. Mesela diyelim Şerit değiştiremedik ama diyor ki sağa çek. Ne yapacaksın? Tabii ki onun dediğini yapacaksın. Ya da diyelim dur diyor ama devam et diyor trafik görevlisi. Tabii ki trafik görevlisinin dediğini yapacaksın. Yani bunların dediklerinin aksine bir şey söylerse bile trafik görevlisinin dediğini yapmak zorundayız. Bu çok önemli bir şey. Trafik görevlisi trafik işaretlerinden büyüktür, trafik lambalarından büyüktür, trafik yol çizgilerinden daha büyüktür. Yani birinci kimdir? Trafik görevlisi. Size burada çok şirin bir tane trafik memuru, trafik polisi çizdim. Bakın siz nasıl çizeceksiniz, değil mi? Trafik görevlisi, işte ben ancak bu kadar çizebiliyorum ama şirin oldu bence. Şimdi buna bakalım. Bu da trafik görevlisi yoksa en çok bunu dinlememiz gerekiyor. Yani işte yerdeki çizgileri, işte levhaları tamam ama eğer trafik görevlisi yoksa en çok bunu dinleyeceğiz. Zaten büyük ihtimal bu trafik lambası bunlara uyumlu bir şekilde konumlandırılmıştır arkadaşlar. Yani öyle her yere konmaz. O konduğu yerler zaten gayet böyle düşünülerek yapılır. Kazaya sebebiyet vermeden bir lamba konur ve bunun süreleri bile ona göre ayarlanır. Bu yüzden trafik görevlisi yoksa kim olmuş oluyor? Öncelik kime geçmiş oluyor? Trafik, ışıklı trafik işaretlerine, yani lambalara bizim geçiyor öncelik sıralaması. Peki gençler, trafik işareti çok önemli mi? Trafik işaret levhaları çok önemli mi? Tabii ki trafik işaret levhaları çok önemli. Neden? Biz işte duracak mıyız, gidecek miyiz, dönecek miyiz? Ne kadar hızlı döneceğiz? İşte virajı çok hızlı mı alacağız? Ne bileyim ben, keskin bir viraj mı? İşte o malzeme, yolu yapılan malzemenin bile neyden haberi olacak? Biz sürücüler neye bakacağız anlayacağız. Trafik işaret levhalarına. Trafik işaret levhaları çok çok önemli. Trafik işaret levhalarının anlamlarını ezber etmek çok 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 önemli. Zaten etrafınız trafik işaretlerine böyle yolda giderken hani onlara bir bakıp, aa işte şurada bu işaret var, bu ne demekti acaba deyip düşünüp şöyle bir birazcık böyle bir bakmak, işte ne bileyim ben internete sormak, kitabınıza bakmak vesaire ya da bir büyüğünüze sormak çok akılda kalması için çok iyi olacaktır. Bunlar böyle hani görüle görüle, kullanıla kullanıla, işte anlamlarını düşüne düşüne zaten bizim zihnimize yerleşirler arkadaşlar. Bu yüzden çok önemli. Şimdi trafik işaret levhaları kimden büyük? Trafik işaret levhaları yol çizgilerinden büyük. Yani yol çizgilerini devam ediyoruz sürmeye, aracı devam ediyoruz diyelim. Ama burada bir trafik işareti çıktıysa işte ona çok dikkat edeceğiz. Neden? O ileride olacak şeyden bize bilgi veriyor ya da dikkat etmemiz gereken şeyi ya da yasak olan şeyi bize haber veriyor. Bu yüzden trafik işaret levhalarına çok çok dikkat edeceğiz. Peki, şimdi diyelim trafik görevlisi yok, lamba yok.
Diyelim levha yok. Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? Tabii yolun çizgisine bakacağız. Kesik kesik mi yol? Daha önce öğrenmiştik, hatırlar mısınız? Yolun kesik kesik olması yer değiştirebileceğimiz anlamına geliyordu. Düz olması da yer değiştiremeyeceğimiz anlamına geliyordu. Ama bakın burada karşıdan nedir? Bir trafik akışı var, dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çift yönlü mü, iki yönlü mü, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yol çizgilerine dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bu yol iki yönlü mü? Birkaç şeritli mi? Tek şerit mi? Veya bölünmüş bir yol mu? Veya işte şehirler arası bir yol mu? Ne bileyim ben, hani gittiğiniz hız da çok önemli. Bu hızlı kullanırken aracı bu çizgilerin çok büyük önemi var. Çünkü çok ciddi kaza sebebi olabilir. Dolayısıyla yol çizgilerine çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar söyleyelim. Trafik işaret ve görevlilerine uyma mecburiyetimiz ve bu görevlilere uymada öncelik sıralamamız nedir? Birincisi herkesten üstün olan trafik görevlisi. Yani trafik memuru. Yani biz bildiğin trafik polisi, değil mi? Sonra ikinci kim? Taponda 2 numara. Levhalar. Hayır. Yol çizgileri. Hayır. Kim ikinci? Bu ne? Işıklı trafik işareti, yani lambalar. Birinci trafik polisiymiş. İkincisi lambalarmış. Üçüncüsü ne? Üçüncüsü hadi bakın levhalarmış. Dördüncü kim? Yol çizgileriymiş. Yani en geride yol çizgileri, en önemlisi ise trafik görevlisi. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu sıralama çok çok sınavlarda zaten karşınıza çıkıyor. Ehliyet sınavları için de çok önemli. Zaten günlük hayatta da çok önemli. Her zaman bir trafik görevlisini görünce o trafik görevlisini, o trafik memurunun dediğini yapmak zorundayız. Trafik işaretlerine dikkat etmek zorundayız. Neydi? Yeşil geç, sarı dikkat, kırmızı neydi? Dur. Evet. Burada da dur var. Örnek verdim tabii. Yani bu işareti, bu kırmızı trafik levhasını seçtim. Dur yolcu gibi, değil mi? İşte yön levhası olabilir, zemin levhası olabilir, değil mi? Bunların hepsine levhalara, trafik işaret levhalarına dikkat etmemiz gerekiyor ve yol çizgilerine, yol çizgisi kesik çizgi mi, düz çizgi mi, değil mi? Şerit sayısı kaç, giriş geliş yönlerine hepsine dikkat etmemiz gerekiyor ve bu yol çizgileri bize bunların bilgisini veriyor. Tekrar söylüyorum. Trafik görevlisi taponda 1 numara. Kendinize çok iyi bakın ve bunlara dikkat edin gençler. Bu sıralamaya çok dikkat edin. Hız sınırlarına dikkat edin. Hız sınırı neydi? Hepiniz birer otomobil kullanıcısı olacaksınız. Hani motosiklet belki opsiyonlu ama ben mesela biraz Korkuyorum motosikletten. Ama otomobil için 50, 90, 110 ve 120 rakamlarını unutmuyoruz. 50, 90, 110 ve 120 rakamlarını unutmuyoruz. Bütün hepsi için neydi? Hız sınırlaması vardı. İşte otomobil, minibüs, otobüs, kamyon, panelvan, yine küçük kamyonetler, kamyonlardan biraz daha küçük olanlar, çekiciler, hani arabaları çekiyorlar ya, onların bile hız sınırlaması var. Bütün motosiklet, yok sepetli olanlar, yok sepetsiz olanların hepsinin işaret şeyleri, hız sınırlamaları var. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Özellikle mesela diyelim biz otomobil kullanabilmek için aldığımız ehliyet, otobüs kullanabilmek için yetmiyor bize. Onun daha farklı bir ehliyetini almamız gerekiyor. Bu yüzden bu ehliyetleri alırken zaten onlar için bu hız sınırlamasına uymak, hız sınırlarını bilmek çok daha zaten önemli. Bunları ilk aşamada kendimizin kullanabileceği, kendimizin hani en kolay kullanabileceğimiz nedir? Zaten biliyorsunuz motosiklet, ondan sonra otomobil, değil mi? Bunların hepsinin hız sınırlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor ve bunların trafik işaret ve görevlilerine uyma mecburiyetine de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.